Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Bizim kızlar.
Sağ olun, siz. Hoş geldin.
Hoş geldiniz başkanım. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yeni hizmeti İzmir Şehir Kart'la tanışın. Şehirde ihtiyaç duyduğunuz her şey şimdi tek kartla. Büyükşehir Belediyesi'nden sosyal destek alan İzmirliler de bu kartla alışverişlerini esnafımızdan yapabilecek. Her gün geçen ulaşım araçlarınızda da yine İzmir Şehir Kartı kullanabileceksiniz. Hatta dünyada kullanabileceksiniz.
Türkiye'de ilk de ilçe belediyelerimizin e, uygulamalarını kapsamına alarak ilçe için özelleştirerek ilk defa Urla'da hizmete sunmuş olacağız. Bu işbirliği bizim için de büyük bir gurur. Selçuk Başkanımızın bu konuya özel ilgisi, e, ısrarla istemesi e, ve duyduğu heyecan arkadaşlarımızı da motive etti. Onun için ilk Urla'da oldu ve buradayız. Pek çok anlamda şehirde belediye hizmetlerinde erişimde avantajlar sağlayacak bir kart. Aynı zamanda belediyeler üzerinden e, halka ulaştırılan işte sosyal destekleri e, en pratik şekilde e, kullandıracak olan bir kart. Ama bunların ötesinde e, bir kentte hemşeriler arasında dayanışmayı, o kentin e, aidiyet duygusunu geliştirmeyi, e, esnafına destek olmayı, birlik beraberlik olmayı teşvik eden bir e, kart olarak e, umuyoruz insanlarımızın hayatına bir şeyler katacak. Dünyanın her tarafında kullanılabilecek deyince e, düşün Urla Kart'la e, şeyde Almanya'da metroya mı biniyoruz? Pek çok genç e, mühendis arkadaşımızın, e, yazılımcımızın e, bünyesinde çalıştığı e, bir kurumumuz olan İSTEK'in yapay zeka alanında da e, sağlayacağına inandığım o değerli ilerleme dahil e, akıllı şehirler, e, dijital teknolojiler, bu alanlarda İzmir'imizi çok ileri noktaya taşıyacağına yürekten inanıyorum. Onlar başarılarıyla hem İzmir'e hem Türkiye'ye ve belki dünyaya, kendi bilim insanlarımıza, kendi mühendislerimize, Değer verdiğimiz ölçüde neleri başarabildiğimizi de gösterecekler. Tüm şehri buna inanmaya davet ediyoruz. Belediyenin tüm faaliyetlerinde biz inanıyoruz ki dünyada herhangi bir yerde yapılabilen bir şey İzmir'de de olabilecek ve biz belki de bazı çalışmalarımızla dünyaya örnek olabileceğiz. Böyle bir sürecin başında olduğumuza çok inanıyorum. Bilim insanlarımız, İzmir'imizin çok değerli hocaları hep beraber bu yolu yürüyeceğiz ve e, çirkin ve kötü siyasete karşı, yalana dolana karşı bilimle, ilimle, irfanla, ahlakla, edeple çalışarak görevini iyi yapan, insanlarına hizmet etmenin onurunu yaşayan insanlar olacağız. Biz birbirimizle gurur duyacağız. Bu şehrin de bizimle gurur duyacağına inanıyoruz.
Urla Kart esnaflarımıza da destek olacak. Nasıl mı? Anlaşmalı iş yerlerinde özel indirimlerden faydalanarak yerel ekonomiye katkı sağlayacak. Urla'da yaşayan herkes bu kart ile daha kazançlı çıkacak. Urlalı olma bilincini güçlendirirken Urla'nın ekonomik ve sosyal dayanışma ağını da genişletmiş olacağız. Değerli konuklar, bu kart Urla'mızın geleceğine bir yatırımdır ve hep birlikte daha güçlü bir Urla inşa etme kararlılığımızın göstergesidir. Sahip olmayı değil, birlikte var olmayı hedefliyoruz. Çünkü güçlü bir toplum ancak dayanışma, katılım ve ortak değerler üzerine inşa edilebilir. Bizler sadece hizmet sunan kurumlar değiliz. İlçemizin her bir bireyiyle birlikte hareket eden, sorunları el birliğiyle çözen ve başarıları hep birlikte kutlayan bir aileyiz. İlçemizi daha yaşanabilir, daha güzel ve daha sürdürülebilir kılmak için her fikre, her emeğe ihtiyacımız var. Geleceğimizi birlikte şekillendirelim ve birlikte var olalım diyoruz.
Bu yeni dönemde biz bir yandan yeni çözümler devreye alırken bir yandan da mevcut uygulamalarımızı var gücümüzle geliştiriyoruz. Teknolojiyi merkezine alan, kent yaşamını kolaylaştırma motivasyonu ile çalışan, akıllı şehir, yapay zeka gibi alanlarda projeler üreten İzmir Büyükşehir Belediyesi İnovasyon ve Teknoloji A Ş ailesi olarak başta bizden desteğini hiçbir zaman esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Cemil Tugay'a, bu projede emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum.
Bizlerle birlikte tanıklık ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle Urla'mız için, ardından İzmir'imiz için hayırlı ve uğurlu olsun diliyoruz imzalarını. Evet, protokoller gelişiyor. İlk Urla kartlarda Doktor Cemil Tugay ve Urla Belediye Başkanımız Sayın Selçuk Balkan halkımıza da böylelikle lanse etmiş oluyorlar. İzmir Yönetim Kurulumuz adına hediyemizi Sayın Başkanımıza Yönetim Kurulu Başkanımız kazanmış olduğu bu değerli hatırayı da birbirinden güzel nice törenlerde yeniden birlikte olabilmek dileğiyle.